Anne, kulağım ağrıyor.
Neler yapabileceğimize internetten bakalım. Buldum. Soğan ve sarımsak suyu kulağa çok iyi geliyormuş.
Daha çok Anadolu'da görülen bu durum kulak iltihabına, burun ve östaki ile ilgili ciddi problemlere neden olabilir. Damlatılan maddeler mikropların üremesi için ve kulak yolu iltihabı için uygun bir zemin oluşturur. Bu yüzden ağrı durumunda mutlaka odyoloğunuza ve doktorunuza danışmanız gerekmektedir.
Çocuğunuzun işitme cihazı kullanmasını öneriyorum.
Ama onun yaşı daha çok küçük, işitme cihazı için erken değil mi?
İşitme kaybınız varsa iç kulağınız ve beyindeki ilgili yerler buraları çalıştırmadığınız için tembelleşir. İşitme kaybınız tedavi edilemiyorsa işitme cihazı mutlaka kullanmalısınız. Aksi halde işitme kaybınız geri dönüşü olmayan şekilde ilerleyebilir.
Hazırsanız şimdi kulaklarınızı yıkayalım.
Kulağımı yıkatmak istemiyorum. Çünkü kulak yıkamak alışkanlık yapıyormuş.
Birikmiş kulak kiri işitme kayıplarına neden olabileceği için doktor tarafından temizlenmesi gerekmektedir. Bunu ihmal etmeniz durumunda daha farklı durumlar ile karşılaşma riskiniz yüksektir.
Kızım, kulağını kulak pamuğuyla temizlemeyi unutma.
Kulak pamukları aslında kulak yolunun dışındaki kısımlar ve kepçe kıvrımları için kullanılır. Kulak kanalına soktuğumuz çubuk buradaki salgıyı daha derinlere itip tıkanmaya yol açabilir. Hatta birikerek işitmeyi azaltan kirlerin çoğunluğu kişilerin kulaklarını temizlerken kendilerinin yarattığı birikintilerdir. Bu yüzden temizlik işini özel araç ve gereçlere sahip olan doktorlara bırakmalıyız.
Kulak çınlaman için en erken tarihe randevu aldım.
Kulak çınlamasının tedavisi yokmuş ki. Neden doktora gideyim?
Tinnitusun ya da halk arasındaki ismiyle kulak çınlamasının tedavisinin zor olduğu doğrudur. Fakat çınlamanın birçok hastalığın ilk habercisi olduğu da unutulmaması gerekir. Çınlama ilaç ile düzelebildiği gibi bazı durumlarda işitme cihazı ile de tedavi edilebilir. Bununla ilgili önerebileceğimiz işitme çözümleri için sizleri DengEars Akademi'ye bekliyoruz. Ücretsiz danışmanlık hizmetimizden yararlanabilirsiniz.